Ee, zaten kafadan bir otuz sene kazandın saydıklarınla. Gündüz uykusu, biraz az güneş, otuz sekiz otuz dokuz bize göre daha plus yine.
İşte.
Ben buna göre kırk beşti yani bu, bu anlatılanlara göre kırk beş kırk altı falan maksimumum.
Yok abi, Allah sana uzun ömür versin ki.
<laughs>
İnşallah.
Ha sen yok yok sen o dizileri izlersen zaten bizim kafadan yirmi beş sene oradan gidiyor.
Uyku, düzen falan yalan hepsi yani sabah. <laughs> Tabii.
Yani o şeyden hani böyle şey dolu izliyoruz ya.
Zaten yaprak dökümüyle benim bir yirmi senem gitti. Yani Ali Rıza Bey'le ben izleye izleye zaten yirmi sene
O yapraklar sizden mi döküldü?
Sen mi döktün yaprakları, ne oldu öyle?
kaybettim. Döktüm vallahi saçları da yaprakları da her şeyi döktüm <laughs> yaprak dökümüyle birlikte.
Ya.
O yirmi senem gitti oradan, işte yetmiş ise ortalama elliye düşürdük yani.
Ya yok, Allah uzun ömür versin ama
Artık ortalama yüz yirmiye çıktı, üzülme.
O zaman yüzüm ben.
Değil mi? Ömürler uzadı.
Harika.
Evet, evet.
<laughs>
yüz yirmi, yüz yirmiden kırk, seksenimiz var
Gittikçe de uzuyor.
Tamam, seksenimiz var.
garanti. Peki severek izlediğin bir dizi var mı? Tamam biliyorum eve iş getirmeyi sevmiyorsun çünkü ev iş yeri. Ama severek izlediğin bir dizi, müziğini yapmadıklarında dahil olabilir buna.
Ee, Bıçak Sırtı dizisi vardı.
Vardı. Ve gerekliydi, güzel diziydi.
Ee, onu gerçekten çok çok beğenmiştim yani. Çok e, çok böyle her hafta hani normal dizi izleyenler gibi her hafta oturup izlemiştim. Ee, kendi yaptım.
Onun müziklerini sen yapmadın değil mi?
Yok, ben yapmadım. Ben yapmadım. Yani çok dizi
Böyle hafif bir, böyle bir istedin mi? Keşke ben yapsaydım falan diye.
e, ben yapsaydım farklı bir duyguyla yapardım. Sadece öyle söyleyeyim.
Hmm. Anladım. Anladım.
Başka bir şey hissederdim.
Kendi yaptıklarının içinde
Ee, yani en çok sevdiğim <laughs> Ezel yani.
ya Ezel.
<laughs> Aşk-ı Memnu, Aşk-ı Memnu ve Ezel hani kafa kafaya.
Ezel başka. Var canım.
Ezel çok farklı bir şey. Benim müzisyen olarak hani sinemada yapmak istediğim şeyi de yapabildiğim, televizyonda, sinemada yapmak istediğim müziği senfonik anlamda, orkestrasyon olarak hani eğitimimi de gösterebildiğim bir daha çok dizi içi müziklerle.
Hmm. Doktorasını yapmışız gösterelim yahu diye.
Ha, ama Aşk-ı Memnu'nun jeneriği mesela, jenerik müziği hala bir numaradır benim için. Hani en iyi yaptığım jenerik müziği odur.
Ne güzel. Ama bir insanın hani kendi yaptığı işi sevmesi de keyifli bir şey. Saat yirmi üç kırk civarlarından beri aralıksız konuşuyoruz. Burada laf çok gördüğünüz gibi. Bakalım manşette arkadaşlarımız neler çarpmış manşetlerle ilgili. Bu müzik de bana ait Toygar'cığım. Bir yaptığım en iyi müzik.
Çok etkili.
Evet, e, yeni e, grafik sistemimizde anladığım kadarıyla gözlük numaralarımı biraz daha böyle e, şey yüksek hale getirmem gerekiyor. Eda Taşpınar demiş ki, e, okuyorsunuz şu anda onu demiş. E, doksan altmış doksan diye ölçüm olur yahu. E, benim kalçam bile yüz. Evet, bu hakikaten manşetti. O yüzü öyle bir de dolu dolu söyledi. Allah Allah falan diye biz böyle olduğumuz yerde hopladık. Toygar Işıklı dedi ki yönetmenlik de e, yapıyorum aslında. Yani senaryoyu okurken e, oyuncuları e, canlandırıp kafamda e, müzik yapıyorum çünkü diyerek de burada kusura bakmayın hakikaten gözlerim görmüyor ve bu kadar götürebiliyor.
Öyle mi dedim? Bu bu yayında mı dedim?
Öyle dedin sen. Öyle dedin ama ben bunu şey yani virgüllerini yanlış yere koyduğum için idare et.
Yönetmenler beni öldürürler.
Yok ya bu e, kafasal yönetmen, kişisel olarak yapıyorum.
Şey, yani.
Zahide Yetiş dedi ki e, doktor olduğumu sanıp hastam olmak isteyen seyirciler var vallahi diyerek de eklemiş. Peki. Deniz Arcak dedi ki sabah kalktığımda boyum uzun oluyor bir seksen kadar, akşama doğru çekiyorum inanın <laughs> diyerek de eklemiş. Bu arada e, bir sürü e, sorular da geliyor ve İngilizceye girdik. Yorgo Papadopoulou e, özellikle şey, you should know that Toygar has fanatic e, fans in Greece too.
Aa süper.
Şöyle söyleyeyim.
Ela, ela, e, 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 elafterapoli yok.
Bir şöyle Facebook hani fan sayfaları var ya, orada beş yüz bine yakın benim şey işte ciddi bir hani beş yüz bin kişi kadar bir üyesi var fan sayfasının.
Efaristo parapoli ha.
Bunun yaklaşık yetmiş seksen bini şey e, Türk değil.
E tabi yani senin diziler tabi artık.
Evet evet oradan tabii ki.
Hem Balkan coğrafyası hem galiba şey
Yani işte Fas, Yunanistan, e, Avustralya, yani bunlar orada yaşayan Türklerden bahsetmiyorum. İşte Rusya, Azerbaycan, İran, Suudi Arabistan, yani her yerden e, mesela Ezel'den sonra e, Avrupa ülkelerinden ciddi şekilde şey geldi. Çünkü Ezel tüm Avrupa ülkelerine de satıldı ve orada hani e, işte Hollanda, e, İtalya, bayağı ciddi bir rakam, çok ciddi şekilde şey.
dolaşıyor şu anda. Evet. Hı. Ya bildiğin Ramiz Dayı oyunu, Kenan Birkan oyunu gibi şeyler çıkmış, enteresan.
E, tabii tabii neler var.
E, enteresan. Biz de Yorgo'ya buradan e, Yorgo Yasu diyoruz.
Evet, selamlar.
<laughs> Selamımızı gönderiyoruz. Sayın Eda Taşpınar, şimdi aslında mesleğin tasarlamak değil mi? Yani moda tasarımcısı.
Ya şöyle söyleyeyim, hani Londra'da altı sene kadar, beş sene Saint Martins'de okudum. Ee, ondan evvel çok iyi bir şey, onun için söylüyorum zaten.
Bu iyi bir şey mi Saint Martins? Ha tamam, ha, onu, onu bilelim.
<laughs>
Saint Martins, tamam.
Evet, Saint Martins iyi bir şey.
Tamam.
Ee, onun için hani moda tasarımının yanı, yanı sıra e, styling okudum. Ee, birçok ünlü markada stajlar yaptım. Ee, daha sonra da geldim.
Ya o çok keyifli de yani şimdi e, ne bileyim bir dans yarışması, işte magazin haberleri falan, bu iş biraz gölgede kaldı. O yüzden e, özellikle açmak istedim.
Ya esasında gelen e, teklifleri değerlendiriyorum ve birçok farklı alanda farklı şey yapmak kendime iyi geliyor. Yani kişisel gelişimim açısından e, çok iyi hissettiğim için onu da deniyorum, onu da deniyorum, onu da yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, tasarım da efendim?
Yanıldığın oluyor mu?
Ya olmadığı da oluyor tabii, herkes her şeyde iyi olamaz yani.
Yanıldığın oluyor mu? Hı hı.
Olmadı mı da olmadı diyorum, geçiyorum.
Ne yapalım, olmadı. Sıradaki gelsin.
Ya aman gel.
Next.
<laughs>
<laughs>
Ama tasarım tabii ki de arka plan kalmadı. Ee, Warner Brothers'la dünya çapında bir firma biliyorsun. Bir anlaşma yaptık. Bunu Amerika'da Britney Spears'la yapmışlar anlaşmayı. Ee, ve royalty anlaşması birçok büyük firmaya beraberce tasarımlar yaparak satışa sunacağız. Warner Brothers by Eda Taşpınar adı altında.
Vay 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 vay.
Evet, bu da çok gurur verici.
Philippe Starck'tan nesi eksik ya Eda'mızın?
<laughs>
Peki Eda'cığım bu e, mesela Philippe Starck e, deyince o da dünyanın en ünlü tasarımcılarından bir tanesi ama sadece şey e, elbise değil ya da e, sadece kıyafet değil, e, küçücük bir detay bile, ne diyeyim, peçe bile tasarlıyorlar.
Evet.
Yani sende de o tip...
Zaten ama içinde o varsa o fark etmez ki. Yani elbise, aksesuar ya da bir koltuk, zaten o içinde varsa o hepsini yapabilirsin.
Ha yani sen e, o alanlarda da göreceğiz seni değil mi yani?
Olabilir, belli olmaz.
İstersen bana bir peçete tasarlar mısın?
Tasarlarım.
Benimkiler çok sıradan, bak beyaz beyaz.
At bir peçete oradan yapayım hemen sana bir şey.
Hadi ya. Tamam bir, bir ara ben e, bunu...
Dur eskiden. <laughs>
Şu Zahideciğim lütfen o eli boş durmasın.
E yapalım, küçükken yapıyorduk. Bak hemen sana bir tekne yapayım ben.
Evet, hazır mıyız? Ee, canlı yayında bildiğin tasarı yapıyoruz ya.
<laughs> Yoktur tasarım değil.
Tasarlıyoruz efendim.
Bir dakika bakayım oluyor mu bu peçeteyle bir kere, durun.
Ekmek teknesi.
Vallahi tabii tabii.
Ne? Çocukken yapmaz mıydık, hatırlamıyor musunuz?
Kayık.
Kayık kayık tabii ama tekne
Hatırlamaz olur muyum da o
Kayık.
diyorum ben, çaktırma.
yüzükler ne annem ya? Of, yüzüklere bak. Bunlar da senin tasarımın mı?
Tekne. Yok değil.
Tuzluk değil miydi o?
Hayır.
Dur ya, bir şey çıkacak da bekleyin.
<laughs> Ya yapacağım bir şey işte. Ne zorluyorsunuz diyor.
Al bak sana tekne yaptım. Kayık demiyorum ama bak.
Ya işte, tamam bundan sonra o onunla silineceğim artık böyle.
Al yaz üstüne ismini kullan.
Güzel, tamam, çok keyifli.
<laughs>
Vallahi onu onu hakikaten yazayım. Umut yazayım. Umut bir. Umut bir olsun. Peki. Ee, Deniz Arcak sana geleceğim. Hiperaktif çocuklar yaş aldıkça e, sırasıyla işte hiper, e, süper, maxi, e, mini ve normal aktif hale dönüyor mu?
<laughs> Bilmiyorum ama.
Anladım, dönmüyormuş. Çok güzel bir yanıt oldu.
Ne diyeyim bilemedim yani Mesut'cum.
Bir şey söyleyeceğim. Mesela sana hakikaten bir durgunluk geldi. Bu Mesnevi'yle tanıştıktan sonra galiba biraz şey değiştirdin. Eksen mi değişti?
Hayır. Ee, hayatıma öyle bir şey girdikten sonra ben böyleyim kardeşim yerse dediğim taraflarımın aslında feci olduklarını uyanıp onları değiştirmeye çalışıyorum halen, hali hazırda.
Ne, neleri değiştirdin?
Yani ne bileyim bir sürü saçma sapan taraflarımızla övünürken sobeliyorum kendi kendime diyeyim. Ee, işte onları değiştirmeye çalışıyorum. Yani kendinde bir kere güvenilir bir insan olmak istiyorum. Sözüne e, güvenilir birisi olmak istiyorum. Ondan sonra e, işte ne bileyim elinden dilinden kötülük gelmeyecek birisi olmak istiyorum. Faydalı birisi olmak istiyorum. Ee, ondan sonra hayatın içini dolduran anlamlar e, değişti kendime göre baktığın zaman. Daha daha anlamlı şeylerin içinde olmak istiyorum kendime göre falan filan anlayacağım.
Anladım. Ee, ya anlamaya çalışıyorum tabii. Yani bu çok uzun bir yol. Yani biz o yolun sadece izleyenleriyiz. Sen en azından yolcusun da. Ee, şey mesela hani kendinde daha önceden yanlış bulduğun neler vardı?
Yo.
Mesela mesela yalancı mıydın?
Oho Mesut'cum komple. Hayır. Öyle yalancı falan değildim.
İşte ama bunu değiştirmek istemişsin mesela yani. Hani atıyorum yani.
Ha, ha yani yalancı değildim. Neydim? Ee, mesela saatler konusunda gevşeklik problemim vardı. Anlatabiliyor muyum? Daha böyle e, saatlere dikkat et. Yani farkına vardığım bir de farkına o kadar tuhaf ki mesela en son bir arkadaşıma gıcık olduğumda şunu anladım. Ee, ama evet yani çok ağır gıcık olduğumda anladım ki o gıcık olduğum şeylerin hepsi tanıdık.
Ya çok güzel konuşuyorsun.
Bende kökleri var.
Fakat kendimi göremiyorum. Komple arkadaşımı gıcık olarak görüyorum. Ama bütün o sütü tanımasan bu süt diyemezsin. Yani gıcık o tanımasan, kendinde o tanımlanmış olmasa bu gıcık diyemezsin. Ben de, kökü bende ama nerede? Göremiyorum yani, anlatabiliyor muyum? İnsanın kendini görmesi çok zor bir şey.
Ayna al ya.
İşte bütün bu... E, ayna al. Güzel. Çok güzel bir noktaya değindin. İşte bu kitaplar ve bu e, tasavvufa duyduğun merak ayna. Anlatabiliyor muyum? İşte oradan bakabiliyorsun kendine.